E burada mühim olan nedir? Babasıysa da amcasıysa da İbrahim Aleyhisselam onu reddetmiştir. Sonra onun günahları için Allah'tan af istediğinde Allah Teala ona efendim ne asla sen müşrikler için af isteyemezsin buyurmuş. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam da tevbe etmiştir, özür dilemiştir. Ve mâ kâne istiğfâru İbrahim li ebîhi illâ an mev'ideti ve'adâ iyyâh. Babasına söz vermişti. Le estağfiranne leke vehcurnî meliyya. Meryem suresinde hatırlıyorum. Orada geçiyor. Sana istiğfar edeceğim demişti. O sözü yerine getirmek için Ya Rabbi bunu affet demişti. E fakat Mevla buyuruyor o sözden dolayı bir af istedi ama فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلّٰهِ Ne zaman ki baktı ki amcası babası işte hangisi ise oradaki şey görüş Allah'ın düşmanı çıktı yani Müslüman olmadı. Teberra'e minhu. Ondan uzak durdu. Amcam demedi, babam demedi. Ha zaruri ihtiyaç olur. Açlıktan ölecek olur. Yani kimsesiz kalır, muhtaç kalır. Yardım edilir. İnsani yardım. Bu ayrı bir şey. Ama ne yapmadı? Dostluğu kesti, ilişkiyi kesti, alakayı kesti. Daha asla onu sevmedi.